Arkadaşlar merhaba, ben Tuna Kaya. Bugün piyasalarda eşi benzeri görülmemiş bir fırtına var. Bir tarafta Amerika ile Avrupa arasındaki Grönland krizi, öteki tarafta Japonya'dan gelen ekonomik açıklamalar piyasaları gerdi. Japonya Başbakanı gıda tarafında indirim yapacağını söyledi ve bu yönde Japon tahvillerinde sert yükseliş var. ABD borsalarında sert bir düşüş oldu. Dün kapalıydı. Bugün ABD borsalarında satış var. Bu satış daha da devam edecek mi? Önümüzdeki süreçte kripto varlıklar, özellikle Bitcoin bu süreçten nasıl etkilenecek? Bunların hepsini konuşacağız. Olaylar hafta sonu başlamıştı. Trump'ın Grönland'ı alma istemi ve bu yönde Avrupa ile oluşan kriz, sonrasında Trump'ın Fransa'ya yönelik açıklamaları, Fransa'nın tarım ürünlerine ek gümrük vergisi getireceği yönündeki söylemler bugün piyasalarda gerginliği daha da arttırdı. İşte siyasi gerilim Davos zirvesi öncesi belirsizliği artırıyor, yatırımcı riskten kaçıyor. İşte burada asıl bomba Japonya Başbakanı Takaichi'nin gıda vergisi indirimi vaadi ve buradaki finansmanı karşılama yönündeki belirsizliği Japon tahvillerini 40 yıllık tahvilleri 4.20 seviyesine çıkardı ve ABD tahvilleriyle neredeyse eşitlendi. Peki bu Japonya olgusu neden önemli? Arkadaşlar, Japonya dünyanın en büyük alacaklısıdır. Japon tahvil faizleri yükseldiğinde ki 4 kritik eşiği aşıldı, Japon yatırımcısı parasını Amerika'dan, Avrupa'dan ve gelişmekte olan piyasalardan çeker ve Japonya'ya taşır. Bu da küresel likidite arzının düşmesi anlamına geliyor. Bu ölçekte riskli varlıklardan sert çıkış görebiliriz. Elbette Japon tahvilleri yönündeki bu çıkış ilerleyen süreçte Japonya'nın faizleri arttırmasını da tetikleyebilir. Bu olguda piyasalarda yeni bir çöküş riski bize gösterebilir. Bu ölçekte Japon tahvillerini yakinen takip etmemiz gerekiyor. İşte bu yönde piyasalara önemli haber akışları düşüyor. Japonya'daki devlet tahvillerinde yaşanan çöküş, Japonya Merkez Bankası'nın faiz oranlarını daha hızlı arttırmasına neden olabilir. Bu da küresel likidite miktarını düşürecek. Evet, Japon tahvillerindeki arkadaşlar yükselişin grafiğini görüyoruz ve Japonya tahvilleri son aylarda sert bir yükseliş gösteriyor. Bu haftalık grafik görüldüğü gibi Japonya tahvilleri 2019 yılında 0.11 seviyesinde bulunuyordu. Bu süreç içerisinde Japonya tahvilleri sürekli yükseliyor. Önceki baraj 2.74'te aşıldı. İşte burada kritik 4 seviyesi de yukarı doğru aşıldı. Bu piyasalar için oldukça kritik bir durum. Önümüzdeki dönemde arkadaşlar Japonya tahvil faizlerindeki yükseliş piyasalarda sert düşüşe, özellikle riskli varlıklarda sert düşüşe neden olabilir. Piyasalarda bir reset görebiliriz. İşte bu krizlerle beraber güvenli limanın kralı altın durur mu?
Altın 4700 dolar barajını da yukarı doğru aştı. Fonlar panikle altına hücum ediyor. Japonya kaynaklı likidite krizi ile bir reset durumunda altın bir düzeltme yaşayabilir. Ancak önümüzdeki dönemde altında yukarı yönlü hareketin devamını bekliyoruz ve altında 5000 dolar kritik seviyesi var. Bu seviyenin de aşılmasıyla artık altın kendisine yeni bir rota çizecek. Trump bir yıldır görevde ve Trump 3 yıl daha görevde kalacak. Buna göre hesabınızı iyi yapın. Ve burada arkadaşlar merkez bankaları altın alıyor ve yine tahvillerden çıkan para, ki tahvil faizleri yükseliyor. Tahvil faizlerinin yükselmesi burada çıkış anlamına geliyor. Buradan çıkan paranın bir kısmı da altına park ediyor. Bu da altın fiyatlarını, altın, gümüş, platin ve paladyuma toplu şekilde baktığımızda son bir yıllık süre içerisinde altın %72, paladyum %92, platin %150 ve gümüş de %200'ün üzerinde kazandırmış durumda. Önümüzdeki süreçte bu kazançların artmasını bekliyorum ve hemen altına uzun dönemli baktığımızda altın bundan önceki dönemde 3 tane büyük sıçrama yaşadı. Bu sıçramaların birincisinde altın 35 dolar seviyesinden 195 dolar seviyesine çıktı. İkinci sıçramada altın 1980 yılında yaşadı ve burada da altın 100 dolar seviyesinden 875 dolar seviyesine yükseldi. Üçüncü sıçrama dönemi ise 2000 sonrası başladı. Burada da arkadaşlar altın 250 dolar seviyesinden 1920 dolar seviyesine yükseldi. Bu üç sıçrama döneminin ortak özelliğine baktığımızda altın %600 ila %700 oranında yükselmiş ve içinde bulunduğumuz dördüncü sıçrama döneminde de ons altın 1000 dolar seviyesi dibinden önümüzdeki dönemde %700 yükseldiği takdirde bizi 8000 dolar seviyesinin üzerine taşımış olacak. Ki baktığımızda Trump 3 yıl daha görevde, bu anlamda jeopolitik riskler ve ekonomik riskler devam edecek. Altının bu seviyeyi görmesi arkadaşlar hiç de zor değil. Kısa dönemli altına bakalım. Altın normal koşullarda bu kanal içerisinde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyordu. Ve bu kanalın üst bandının da üzerine çıktı. Burada arkadaşlar artık 5000 dolar seviyesi potada bulunuyor. İlk desteğimiz 4658 dolar, ikinci desteğimiz 4580 dolar seviyesi ve artık ana destek olarak da 4500 doları takip ediyoruz. Dikkat ederseniz ana desteklerimiz sürekli yukarıya doğru taşınıyor. Bu ölçekte altın 4500 dolar üzerinde kaldıkça 5000 dolar yeni hedef olacak. Ve altın almak isteyenler ons altın tarafında olası düşüşlerde gelirse 4580-4600 dolar arasında ekleme yapabilirler. Tabii ki arkadaşlar Burada düşüşler olup düzeltme olacak mı onu tam bilemeyiz. Ve burada altındaki özellikle %2, 3 veya 5'lik düzeltmeler önemli bir alım fırsatı olarak kullanılmalı. Bunu kaçırmayın. Gram altında yeni rekorlar kırmaya devam ediyor. Tabii daha çok ons kaynaklı olarak bu şekilleniyor. Çünkü dolar TL'de stabil hareket devam ediyor. Burada 6556 Fibonacci bölgemiz aşıldı. Bir sonraki hedefimiz 6867 dolar ve bundan sonra da artık bizi 7369 ve akabinde de 8000 TL seviyesi bekliyor olacak. Burada da olası düşüşlerde gram altın gelirse 6338 seviyesi kullanılabilir. Serbest piyasada ise arkadaşlar altın 6400 TL'ye gelirse önemli bir alım fırsatı verecek. Altın sertifikası tarafında da 75 seviyesine dikkat demiştik. Bu seviyede alım yapılabilir ve burada da tekrar bir toparlanma olduğunu görüyoruz. 75 üzerindeki kalıcılık bizi ilk etapta 90 seviyesine taşımış olacak. Ancak altın sertifikası ile gram altın arasındaki makas açılmış. Burada arkadaşlar altın sertifikasında altının gramı 8500 TL, normal piyasada ise altının gramı 6597 TL seviyesinde bulunuyor. Arada makas var. Gümüş bugün altının yükselişine ayak uydurmadı. Herhalde bir miktar altını izleyecek. Ancak arkadaşlar altın bir giderse gümüş 2 gider ki baktığımızda yıllık bazda altın %70 ons bazında kazandırdı. Gümüş ise %200 kazandırmış. 2026 yılında da gümüşün yukarı yönlü hareketini beklerim ve burada 100 dolar kritik barajı var. 100 doların aşılmasıyla artık gümüşte 150 dolar seviyesi hedef olacak. Şöyle baktığımızda altın gümüş rasyosunun 50 seviyesine dayandı ki buraya görüldüğü gibi arkadaşlar 107 seviyesinden geldik. Bu aylık grafik gördüğünüz gibi son 1, 2, 3, 4, 5, 6 aydır altın gümüş rasyosu gümüşün lehine düşmeye devam ediyor. Ki burada 30 seviyesi önceki dönemde gelip döndüğü bölge. Bu bölgenin teyit edilmesini beklerim ve bu ölçekte de gümüş ons bazında altın yerinde kalırsa gümüş ons bazında 150 dolar seviyesine yükselir. Gümüş tarafında da yukarı yönlü hareket devam ediyor. Burada 92.57 seviyesi ilk desteğimiz, ikinci ana destek olarak takip ettiğimiz bölge ise 84 seviyesi. Buraya gelirse önemli bir alım fırsatı olacak. Ve bu yükselen trend üzerinde gümüş kaldıkça, yani 84 üzerinde kaldıkça 100 seviyesi hedef ve 100 seviyesinden sonra da artık gümüşte ana hedef 150 dolar seviyesi olacak. Özellikle düşüşlerde gelirse 84 dolar seviyesi ons bazında bakın, buna göre de arkadaşlar TL'de hangi fiyatı bulursanız alabilirsiniz. Elbette burada fiyat sorgulamanızı iyi yapmanız gerekiyor. Gram gümüş tarafında da 130 seviyesinin üstünde bulunuyoruz. Burada da olası düşüşlerde 120 seviyesi önemli bir alım fırsatı. Ancak serbest piyasada bu 130 TL'li seviyelere denk geliyor ki bu ölçekte de 130 TL'li seviyeler alım fırsatı. Çünkü bu arkadaşlar bankalar arası piyasada böyle, serbest piyasada bunun üzerinde gümüş alınıp satılıyor. Yukarıda 136 aşıldıktan sonra 154, 183 ve 230 TL'li seviyeler hedef olacak. Platin de bugün hareketli. Platin 2300 üzerinde kaldıkça ne demiştik? 3000 bölgesi, 3000 dolar bölgesi hedef olacak. Bu yükselen trendin destek seviyesi olarak da 2200 seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. Buraya gelirse platin düşünenler burada platin alabilirler. Kripto varlıklar tarafında da risk iştahı kapalı olduğu için bir düşüş söz konusu. Ancak arkadaşlar burada iki zıt güç çarpışıyor. Birincisi Japonya'nın parayı eve çağırması küresel dolar likiditesini azaltır. Bu Bitcoin gibi riskli varlıklar için kötüdür. İkinci güç ise, yani pozitif güç ise devletlere olan güven azalıyor. Amerika ve AB kavgası çok kritik. Bu yönüyle itibari paralara, yani fiat paralara olan güven sarsılır. Devlet tahvillerine olan güven sarsılır ve bu da Bitcoin'i dijital altın olarak ön plana çıkartır. Önümüzdeki dönemlerde Bitcoin tarafında, Ethereum tarafında düşüşler görebiliriz. Ancak orta uzun vadede Bitcoin ve Ethereum tekrar, özellikle Bitcoin arkadaşlar burada dijital altın işlevi ile beraber tekrar yükselişe geçecektir. Bu yönüyle elimizdeki Bitcoin ve Ethereum'ları tutmaya devam ediyoruz. Ve Tether dominasyonu tekrar yükselişe geçti. Şu düşen trendi de yukarı doğru açtı. Yukarıda arkadaşlar 6.18 bölgesi önce destekli, şu anda direnç. Bu bölge üzerinde kalırsa 6.40, hatta buradan 6.76'lı seviyelere gidebiliriz. İşte bu bölgelere geldikten sonra Bitcoin ve Ethereum eklemesi yapabiliriz. Aşağıda 5.83'ü kırar ve buranın altında haftalık kapanış yaparsak hem Bitcoin tarafında hem de altcoin'ler tarafında toparlanma görmüş olacağız. Ve Bitcoin şuradaki yükselen mini trendi aşağı doğru kırdı. Bitcoin'de 89.300 seviyesi ilk desteğimiz. İkinci desteğimiz 86.500 seviyesi, ana destek olarak da 84.000 seviyesini takip ediyoruz. Yukarıda 94.000 bölgesi var ve Bitcoin'in 94.000 üzerinde haftalık kapanış yapması tekrar yukarı yönlü hareketi tetikleyecektir. Bu yönüyle Bitcoin'in 94.000 üzerini kazanması gerekiyor. Ethereum tarafında da desteğimiz 3000, ilk desteğimiz, ikinci desteğimiz 2900, ana desteğimiz ise 2800 seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. Bitcoin 84.000'e yaklaştığında Ethereum'da 2800'e yaklaştığında önemli bir alım fırsatı olarak görülmeli. Tabii ki tüm varlığımızı kriptoya aktarmıyoruz arkadaşlar. Her zaman ne söylüyoruz? Sepet yapacağız. Sepetimizde ABD hisse senetleri, altın, gümüş, Borsa İstanbul ve kripto varlıklar bulunuyor. Bu sepetimize sadık kalacağız. Şimdi Ethereum daha önce 3400 üzerine çıktı, burada kalamadı. Yeniden buraya geldi, burayı aşamadı. Bu yönüyle Ethereum'da da 3400 seviyesinin aşılması yukarı yönlü hareketi destekleyecek. ABD borsalarında satış baskısı devam ediyor. Veri merkezleri ve savunma sanayi harcamaları artıyor ama bir taraftan da Amerika'da tahvil faizleri yükseliyor. Yüksek faiz demek düşük borsa demek arkadaşlar. Yine teknoloji hisselerinde kar realizasyonu zamanı Grönland krizi çözülmeden ve Japonya tahvil piyasası durulmadan ABD borsalarında dipten alım yapmak için acele etmeyelim. ABD borsalarında bekleme modunda olmaya devam ediyoruz. BOFA'nın anketine göre de yatırımcılar hisse senedi düzeltmesine hazırlıksız bir şekilde yakalandı. İşte görüldüğü gibi ABD 10 yıllık tahvil faizleri 4.20 kritik seviyesini aştı. Bu iyi değil. Yukarıda 4.35 var. Bu seviyenin de aşılması piyasalarda gerginliği daha da arttıracak. Çünkü yükselen faiz demek borsa için olumsuz bir olgu. S&P 500'de 6800 seviyesini takip ediyoruz. İlk destek bölgesi. Ana destek olarak da 6550 seviyesini takip ediyoruz. Burada arkadaşlar 6700 seviyesi ara destek bölgesi. Gelip burada tutunursa alım yapabiliriz, ekleme yapabiliriz. Elbette S&P'nin tekrar toparlanması Trump'ın burada Avrupa'ya yönelik söylemlerinin değişmesi ile gerçekleşecek. Bu olgu gerçekleşmeden borsalarda düşüş daha da devam edebilir. Bu yönüyle Grönland krizinin çözülmesi gerekiyor. Trump geri adım atıyordu daha önceki dönemlerde de biliyorsunuz. Yeniden geri adım atabilir. Bu yönüyle de ABD borsalarında kademeli alım yapabiliriz. Ve Nasdaq tarafında da 25.000 seviyesi ilk desteğimiz ki geldi, buradan döndü şu an itibariyle. Arada ara destek olarak 24.600 ve ana destek olarak da 24.000 seviyesini takip etmeye devam ediyoruz. Ve ABD borsalarına bir yıllık süre ölçeğinde baktığımızda Dow Jones %10, S&P %13, yine Russell %14.96, Nasdaq'ta %16.97 artış kaydetmiş bir yıllık süre içerisinde. Ve dikkatinizi çekerim arkadaşlar, son 3 aylık süre zarfında işler biraz değişiyor. Özellikle 2026 yılı başından gördüğünüz şu kırmızı Russell Dip seviyeden sonra arkadaşlar pozitif olarak ayrışıyor ve yılbaşından beri baktığımızda Nasdaq %0.45, S&P %1.91, Dow Jones %4.85, ancak Russell 2000 %7 olarak ayrışmış. Yani Russell 2000'e yönelik bir kayma var. İşte Russell 2000 fonunu sizlerle daha önce de konuşmuştuk. IWM fonu arkadaşlar. Bu fon Russell 2000'i takip ediyor. Tabi Russell 2000'de hangi hisse senedini alacağımızı kestirmek oldukça zor. Çünkü burada 2000 tane hisse senedi var. Bu ölçekte arkadaşlar bu fonun ilerleyen süreçte iyi bir getiri getirmesini beklerim. Burada da 260 üzerinde kaldıkça 280, akabinde 294 ve sonrasında 300 dolarlı seviyeler yeni hedef olmaya devam edecek. Borsa İstanbul tarafına geçtiğimizde küresel tarafta yangın var ama Borsa İstanbul'da yukarı yönlü hareket devam ediyor. Elbette Japonya'daki bu tahvil krizi Japonya Merkez Bankası'nı faiz arttırımına sürüklerse Borsa İstanbul tarafında da bir miktar düşüş görebiliriz. Ama bu düşüşler alım fırsatı olarak görülecek. Çünkü enflasyondan korunma amacı anlamında faizler eski seviyelerde değil, yeterli değil. Bu yönüyle de borsa arkadaşlar gözde olmaya devam edecek 2026 yılı boyunca. Borsada 12.700 seviyesi ilk desteğimiz, onun da altında 12.500 seviyesi ana destek işlevi görüyor. Zaten şuradaki kanalın üst bandı aşıldıktan sonra artık 13.000 hedefimiz olacak demiştik. Uzun süredir de arkadaşlar borsada 13.000 hedefini sizlerle paylaşıyorum. Dolar bazında da baktığımızda Borsa İstanbul artık 300 dolar bölgesine yaklaştı ve burada da 300 dolardan sonra 344 dolar seviyesi 2026 yılında yeni hedefimiz olmaya devam edecek. Borsada özellikle Aselsan tarafında çok güzel kazanç elde ettik. Aselsan'ı 90 TL'li seviyelerde aldık ve 300 TL civarında bir miktar Aselsan'ı arkadaşlar elimden çıkardım. Küçük bir kar aldım. Ancak elimdekileri tutmaya devam ediyorum. Burada da 334 seviyesi aşıldıktan sonra 379 ve sonrasında da 428 seviyesi hedef olacak. Yine Borsa İstanbul'daki diğer hisse senetlerimiz Enka, Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Akbank, Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası, Sabancı Holding ve Türk Hava Yolları hisselerimizi tutmaya devam ediyoruz. Daha önce diğer hisselerimiz vardı. Türk Hava Yolları'nı da sonradan ekledik. Ekonomik takvimimiz üzerinde baktığımızda Perşembe günü son derece kritik ve ondan önce Çarşamba günü Trump'ın bir konuşması olacak sanırım, Davos'ta konuşacak.
Perşembe günü Türkiye tarafında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Burada 150 baz faiz indirimi bekleniyor. 150 baz faiz indirimi piyasa için nötr. Çünkü beklenti bu çerçevede. Eğer 100 baz indirim gelirse piyasada bir miktar düzeltme görebiliriz. Bu düzeltme ışığında da yeni alım fırsatı olacak Borsa İstanbul tarafında. Yine Amerika tarafında arkadaşlar, Amerika'nın gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklanacak. Beklenti 4.3. 4.3 ve üzerinde gelecek veri piyasaları destekler. Özellikle 4'ün altında gelecek veri piyasalar için, yani özellikle ABD hisse senetleri için olumsuz olacak. Yine çekirdek kişisel tüketim giderleri verisi var. Yıllık bazda 2.7 bekleniyor. 2.7'nin altında gelecek veri piyasaları destekler. 2.7'nin üzerinde gelecek veri piyasalar için negatif olacak. 2.7'de nötr olacak. Ve bu çekirdek kişisel tüketim giderleri verisine FED önem veriyor. Enflasyon tarafında önemli bir gösterge. Bunun düşmesi Fed'in faiz indirim sürecini kolaylaştıracak. Ve gelelim arkadaşlar, Cuma günü Japonya'nın faiz kararı var. Beklenti Japonya'nın faizleri sabit tutması ki büyük olasılıkla sabit tutacak ama Japonya Merkez Bankası bu yükselen tahvil faizlerine ne diyecek? Asıl önemli olgu bu. Bu yönüyle de Cuma günü de piyasalar için arkadaşlar son derece kritik olacak. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum ve videoyu beğenip destek olursanız çok çok sevinirim. Hoşça kalın.